Ya bir fon niye alıma kapanır? Ee, onu bir anlatır mısın bize? Bence izleyenler de bunu merak ediyordur.
Şimdi e, fonların aslında, yani fon dediğimiz şey bir havuz ve içerisinde e, sonuçta o havuza para yatırıyoruz. O e, parayı yatırdıktan sonra da o e, paralar bir e, işte sermaye piyasası ürünlerinde değerlendiriliyor. Şimdi e, tabii burada belli başlı e, şeylerde, varlıklarda değerlendirmek için alıma kapatmış olabilir. Yani daha e, büyümesini istemiyordur veya işte alım yapacağı hisselerde daha fazla pozisyon almak istemiyordur e, veya da alım yapacağı varlıklarda daha fazla pozisyon almak istemiyordur. Çünkü bu fonun içeride kalan yatırımcılarını negatif etkileyecektir. O yüzden alıma kapatabilir. Dönem dönem bunları gördük. E, veya işte fon artık limitine gelmiştir. E, mesela yani işte küçük hisseleri barındıran fonlarda genelde bu tarz şeyleri görürüz. Daha fazla şey aldığında, daha fazla küçük hisse alamayacağı noktada büyük hisse almak durumunda kalır. O da fonun getirisini düşürür. Yine içerideki yatırımcıları negatif etkilememek için fonun alıma kapanması söz konusu olabilir. Veya yeni girişlerde işte mesela bazı dönemlerde işte altın fonlarında bunu görürüz veya döviz fonlarında bunu görürüz. Yeni girişlerde döviz alım makası veya altın alım makası çok, alım satım makası çok açıldığı zaman fon oradan e, yani negatif bir e, etkilenmek istemez. O yüzden e, fona alımı kapatabilir. Bu gibi durumlar e, söz konusu olabiliyor. O yüzden fonlar bazen alımı kapatılabiliyor diye söyleyebilirim.